Değerli izleyenler, Türkiye'nin Bayraktar SİHA'ları Ukrayna ordusuna sattığı SİHA'lar destan yazıyor. Özellikle Yılan Adası çevresinde evet turlayan Raptor nakliye botları SİHA'larımızın evet hedefine girdi. Özellikle S-400'ler izledi. SİHA'larımızın etkisiz hale getirdiği nakliye ve cephane taşıyan bu Raptor botlar özellikle askerlerin çıkarma yapmasına, Kırım'dan gidiş gelişler ve Yılan Adası çevresinde Rus askerleri için hem cephane taşınmasına, özellikle personel değişimlerine kadar çok önemli görevler icra ediyor. Kırım'ın çevre güvenliğinde de önemli rol oynuyorlardı. İki tane bu botlardan, SİHA'larımızın gazabına uğrayanlar oldu. SİHA'larımız affetmedi. SİHA'larımız Kırım'da konuşlu bulunan S-400'ler olmasına rağmen bu menzilde evet SİHA'larımızı vurma imkanı olmasına rağmen S-400 radarlarından kendilerini kaybettiler. Burada da S-400'lerin SİHA Bayraktarlar karşısında ne kadar çaresiz oldukları da ortaya çıktı. Yani oyun kurucu ve oyun değiştirici bir etmenle beraberiz. SİHA Bayraktar efsanesi büyümeye devam ediyor. Şimdi Raptor botunun SİHA'larımızı fark ettikten sonraki kaçışı, kendisini kurtarma çabası ekranlara yansıyacak. Usain Bolt bile böyle koşamadı. Evet, Raptor botları iki tanesinin etkisiz hale getirilmesi söz konusu. Gelin şu görüntüleri beraber izleyelim. Yılan oyunu oynayanınız var mı? Tetris'lerde bazen vardı. Bazen ve bazı bilgisayarlara da yüklendi. Bu yılan oyununda yılan sağa sola kaçışır durur. Burada da manevra yapıyor kaptan. Yani menzilden bir şekilde kendini kurtarmaya çalışıyor. Evet, Canavli ile şu anda kaptanın Raptor botu kurtarma çabası geliyor ekranlara. Evet, şu anda bir sağ bir sol yapıyor. Şimdi de bir U yapacak, göreceksiniz. Evet, gördüğünüz gibi elinden geleni yapıyor. Ama bu kadar yapması bir şeyi değiştirmeyecek. Çünkü şu anda TB2 Bayraktar SİHA'ların gazabına uğrayacaklar. İşte görüntüler her şeyi özetliyor.
Zelenski'nin Yunan TV'ye yaptığı açıklamalarda Türkiye'ye gelen turistlere takıntı yapması gerçeklikten kopukluk. İşte burada hava gücü olmayacak, bütün havalimanları giden bir... Evet, şu anda görüntülere bakalım isterseniz. Evet, bu görüntülerde de her şey ortaya çıkıyor. Topçular milimetrik atışlar yapıyor. Hayran kalmamak. Evet, hayran kalmamak elde değil. Belgorod şehri, Rusların Belgorod şehri vuruluyor değerli izleyenler. Rusların Belgorod şehrine operasyonlar düzenlendi. Kimliği belli olmayan uçaklar dediği uçaklar Ukrayna'nın uçakları. Evet, Ruslar şimdi kendileri aynı akibette. Kendi şehirleri vuruluyor. Evet, Lavrov kendisi bir nevi antisemitist açıklamalar yaptı gibi. Rusya ile İsrail'i karşı karşıya getirdi. Evet, Lavrov şunu söyledi. Zelenski Yahudi, Hitler de Yahudiydi. Yahudilere en çok kötülüğü Yahudiler yaptı deyince İsrail çıldırdı. İsrail Lavrov'dan, evet, İsrail Lavrov'dan özür bekliyor. İsrail Lavrov'dan geri adım atmasını ve Rusya devletinin de özür dilemesini bekliyor. İsrail'i böyle cüretkar eden ne? Çünkü birçok sermayeyi elinde bulunduran Yahudi iş adamları Moskova'da da çok güçlü. Lavrov'u sıkıştıracaklar. Zelenski'nin çok karar değiştirdiğini ve barışı tıkadığını söyledi Lavrov. Devamlı fikir değiştiriyor. Hızına yetişemiyoruz dedi. Buradan Lavrov'a bir sorun var. O zaman sen Belarus'ta askerleri çektik, savaşmayacağız deyip de bir anda savaşan sen değil misin? Aynen. O zaman hiçbir şey söylemene gerek yok. Rus diplomasisinin yalanı çok. Bu kadar da fazla. Aslında bir seviye olur. Bu kadar da fazla. Çok yalan konuşuyorlar. Lavrov daha önce de Fransızlara, evet Fransızlara şunu söylemişti. Fransızlar horoz gibiler. Yani kötü benzetme yapmıştı. Bunu söyleyince gerçekten özür bile dilememişti. Yani böyle kaba kelimeler çok kullanıyor. Şahin duruşu evet önemli. Çünkü Şahin duruşu ön planda. Dışişleri Bakanı olarak biraz daha diplomatik duruşunu ön plana çıkarması lazım. Özellikle Putin demişti ki Lavrov'a, ben bazen Savunma Bakanımı, Dışişleri Bakanımı karıştırıyorum. Yani askeri konulara çok giriyor demişti Lavrov için. Evet, Daşnaklar, Koçaryan ve Sarkisyan yandaşları ve milletvekilleri hükümetin Türkiye ve Azerbaycan'la normalleştirme görüşmelerini protesto yapmaya çalışıyorlar. Gösterilerde beklenen ilgiyi göremediler. Gösterileri sürekli yapma kararı aldılar. Yani emir Moskova'dan, yani Koçaryan aldığı emri uyguluyor. Özellikle Paşinyan hükümeti polisi de sert davranmaya başladı. Bu konuda taviz vermemeye çalışıyorlar. Taviz tabii ki kaos doğuracak.
Şu anda gördüğünüz gibi eylemciler çadırlarını kuruyorlar. Süresiz eylemler yapacaklarmış. Akıllarınca süresiz eylemler yapacaklarmış. Çadırları dikiyorlar ve buralarda, evet buralarda bir provokasyon peşindeler. Paşinyan hükümetini devirme peşindeler. Ama başarılı olamayacaklar. Çünkü Paşinyan hükümeti özellikle burada 44 günlük savaştan ders almayanların Ermenistan'ın yok olmasını istediklerini söylüyor. Ermenistan'ın artık barışla güçlenmesi gerektiğini söylüyor. Ruslar çıldırdı. Ruslar ne yapacaklarını şaşırdı. Spikerler Putin'den aldıkları emirleri uyguluyorlar. İngiltere'ye nükleer füze atmayı ve böylelikle İngiltere'yi anında yok etmeyi konuşuyor. Küle çevirebiliriz diyor. Yani Kremlin'in söyleyemediklerini onlar televizyonda konuşuyorlar. Bu bir psikolojik harp, görüyorsunuz. Evet, atılan füzenin istikameti belirtilmiş. Şu anda görüyorsunuz, evet. Hemen füze ilerliyor ve İngiltere'ye. Evet, atılan füzenin İngiltere'ye geldiği söyleniyor. İşte böyle bir füze atarsak küle çeviririz diyor. Yani İngiltere'ye şunu söylüyor. Ukrayna'ya destek olmayı bırakın. Size nükleer atarız. Rusya'nın düştüğü duruma bakın. Artık nükleer tehdit bile yapıyor ama takan yok. Daha ilk günlerde nükleer ağzına alsa herkes çekiniyordu. Ama şimdi baktığımızda Rusya'dan kimse çekinmiyor. Asıl Rusya'nın korktuğu başına geldi. Rusya'nın kabus dolu günler bekliyor. Rusya zorda gerçekten. Rusya'nın şu anki durumu evet çok aşırı derecede trajikomik bir durum. Çünkü uzun masalar, protokoldeki şovlar, her şey süper güç hatırınaydı. Şimdi Rusya'nın süper güç imajı büyük yara aldı. Rusya ne yapacağını şaşırıyor. Bakalım gelecek günler ne gösterecek. Ama bundan sonraki süreç çok çetin geçecek. Bakalım ne gibi gelişmeler olacak. Rusya kan kaybediyor, Putin hasta deniyor. Bölgede ve İzyum'da birçok bölgede Ruslar ağır kayıplar veriyor ve kan kaybediyor. Bakalım ne gelişmeler olacak. Lütfen kanalıma abone olmayı, videoma beğeni atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.